Merhaba arkadaşlar. 15 Mayıs tarihinde yapılan 11. sınıf kimya denemesinin çözümlerini yapacağım. Birinci soru çözeltilerle alakalı bir soru. Burada glikoz vermiş. Glikoz suda çözündüğü zaman moleküler olarak çözünür ve bir tane madde vermiş olur. Bir tane tanecik var gördüğünüz gibi. Bir tane tanecik kaynama noktasını, kaynamaya başlama noktasını normalde su 1 atm basınçta yüzde kaynarken A kadar artırmış. Bir tanecik kaynama noktasını A artırıyorsa, bakın burada kaynama noktası 3A olmuş. Demek ki burada 3 tane tanecik olacak. X'te 3 tane tanecik olması lazım. Y'de de 4 tane tanecik olması lazım. Yani şunu demek istiyoruz. Bakın X'te burada 1, 1, 2 tanecik var. Bu olmaz. X'te kaç tanecik olması lazım? 3 tanecik olması lazım. Nitrat bir köktür. Bir tanecik, bir tane de potasyum var. Burada da 2 tanecik var. Bu da olmaz arkadaşlar. Burada arkadaşlar 2, 1 daha 3 tanecik var. Bu olabilir. Burada 2 tanecik var. Bu olmaz. Burada arkadaşlar 2, 1 daha 3 tanecik var. Bu da olabilir. C ile E arasında kaldık. Y belirleyecek sorumuzun cevabını. Y'de de 4 tane tanecik olması lazım. Geliyorum arkadaşlar C'ye bakıyorum. 2, 1 daha burada 3 tane tanecik var. Bu olmaz. 3, 1 daha 4 tane tanecik var. Bu olur arkadaşlar. Cevap E şıkkıdır. Eşit derişimli olduğu için tanecik sayısı bize direkt sorunun çözümüyle alakalı bilgi verebiliyor arkadaşlar. Eşit derişim demeseydi bu şekilde yapamayacaktık. İkinci soru, kimyasal tepkimelerde enerjiyle alakalı bir soru. Böyle bir tepkime vermiş. Tepkimenin entalpisini bize 800 olarak vermiş. Entalpiyi biz şöyle buluyorduk arkadaşlar. Delta H eşittir delta H ürün eksi delta H girendi. Elementlerin standart şartlarda oluşum entalpisi sıfırdı arkadaşlar. Bunlar standart şartlarda en kararlı hali demir katı, alüminyum katı sıfırdır. Zaten sıfır olmasaydı burada size vermek zorundaydı. Vermediyse sıfır alabilirsiniz rahatlıkla. Tepkimenin entalpisini 800 vermiş. 800 eşittir. Delta H ürünler 1 çarpı Al2O3. Bu da X yapıyor arkadaşlar. 1 çarpı X. Eksi delta H girenler 1 çarpı 850. 1 çarpı eksi 850 yaptığınız zaman eksi 850 buradan artı olur. Öbür tarafa giderse tekrar eksi olur. X buradan arkadaşlar eksi 50 gelir. Cevap ikinci soru B şıkkı olur. Üçüncü soru.
Kimyasal tepkimelerde hızla ilgili bir soru, klasik tablo sorularından biri. Sabit olanı buluyorum. X'in derişimi sabit. Tersten düşünüyorum. 2'den 1'e giderken Y'nin derişimi 2 kat artmış. Y'nin derişimi 2 kat artarken hız kaç kat artmış? 2 kat artmış. O zaman hız R eşittir K çarpı Y'ye birinci dereceden bağlı. Şimdi 2 ile 3. deneye bakıyorum. Y'nin derişimi kaç kat artmış arkadaşlar? 4 kat artmış. Y 4 kat artarsa hız da 4 kat artar. Normalde hız kaç kat artmış? Buradan buraya geçerken 16 kat artmış arkadaşlar. Hızın 16 kat artması için X'ten kaynaklı bir 4 kat artış lazım. X'in derişimi kaç kat artmış? 2 kat artmış. X'in karesi olsun ki 2'nin karesinden 4 gelsin. Tepkimenin hız bağıntısı bu şekilde. Bakıyorum. Birinci öncül doğru. Tepkimenin derecesi hız bağıntısının üstlerini topluyorum. 2, 1 daha 3. Tepkimenin derecesi 3'tür. Doğru. Tepkime mekanizmalıdır. Bu bulduğum deneysel hız bağıntısı bunu karşılıyor mu? Bakın tek basamakta olsaydı hız bağıntısını R eşittir K çarpı X'in karesi çarpı Y'nin küpü şeklinde yazacaktık. Ama bu bunu karşılamıyor. Aynısı değil. Aynısı olsaydı tek basamakta diyecektim. Demek ki arada başka basamaklar var. Yavaş basamak var, hızlı basamak var. Yani tepkime mekanizmalı hangileri doğrudur diyor. Cevap E şıkkı 1, 2, 3 arkadaşlar. Üçüncü soru. Dördüncü soru dengeyle alakalı bir soru. Kimyasal denge. Maksimum düzensizlik gaz fazında olan yöne doğrudur. Bakın bu tarafta girenlerde hiç gaz yok. Ürünlerde bir tane gaz var. Maksimum düzensizlik ürünler yönündedir. Doğru. Tepkimenin derişimi KC eşittir. Ürünler bölü girenler gazlar ve sudalar alınır, katılar alınmaz. KC direkt karbondioksit oluyor. Çünkü bunlar katı olduğu için yazılmaz arkadaşlar. KC direkt karbondioksit eşittir. İkinci de doğru. Minimum enerji her zaman ısının olduğu tarafa doğrudur. Girenlerin ısısı ısının olduğu taraftaki maddelerin ısısı daha azdır. Girenler daha az ısı enerjiye sahip. Minimum enerji girenler yönündedir. Cevap 1, 2, 3 olur arkadaşlar. Dördüncü soru. Beşinci soru yine kimyasal tepkimelerde denge ile ilgili bir soru ve dengeye etki eden faktörlerle alakalı bir soru. Dengededir. Aynı sıcaklıkta kap hacmi küçültülüyor. Molarite eşittir N bölü V'den. Kabın hacmi küçültülürse derişim artar. Denge derişimi azaltmak için mol sayısını azaltması lazım. Mol sayısını azaltmak için de kat sayısı küçük olan tarafa gider. Buranın kat sayısı 1, bunların kat sayısı toplam 2. Gördüğünüz gibi denge girenler yönüne kayar. Bu yorumu yaptım. Denge girenlere kayarsa bakın. Kabın hacmini küçülttüm. Klorun derişimi keskin bir şekilde arttı. Girenlere kaydığı için kloru kullandı arkadaşlar. Kullandığı için derişimi azaldı ve ilk duruma düşmedi. Bir doğru.
Denge sola kaydı. Kabın hacmini küçülttüğüm için COCl2'nin derişimi arttı. Sola kaydığı için miktarı da arttı COCl2'nin. Derişimi biraz daha arttı. Bu da doğru. Karbon monoksitin mol sayısı başlangıçta sabitti. Sola kaydığı için karbon monoksidi kullandı. Mol sayısı azalması lazım arkadaşlar. Bu yanlış. Cevap 1, 2 olacak. Beşinci soru B şıkkı. Altıncı soru asit baz dengesiyle alakalı bir soru arkadaşlar. Hidrojen derişimi pH, pOH. Bakın burada hidrojenin derişimi OH'ın derişimine eşit ve 10 üzeri eksi 7. Çarpımları 10 üzeri eksi 14'ü veriyor ve nötr. Hidrojen derişimi OH'ın derişimine eşitse. Eşit olduğu anda pH kaç geliyor? 7. O zaman oda sıcaklığında gerçekleşmiş bir tepkimedir. Sıcaklık 25 santigrat derecededir. Doğru. X noktasında çözelti asidiktir. Bakın X noktasındaki çözeltinin hidrojen derişimi 10 üzeri eksi 3. Eksi logaritmadan, eksi logaritma hidrojenin derişimi bize neyi veriyordu? pH'i veriyor. O zaman bu da eşittir. Eksi logaritma 10 üzeri eksi 3'ten pH 3 gelir. pH 7'den küçükse çözelti asidiktir. X noktasında çözelti asidiktir. Z noktasının pH'si 3'tür pH'ı. Bakın hidrojen derişimi kaç? 11. Eksi logaritma 10 üzeri eksi 11'den pH kaç geliyor Z noktasında? 11 geliyor arkadaşlar. pH'i 3 demiş, yanlış. pOH'i 3 oluyor. Toplam 14. Y noktasının nötr olduğunu söylemiştik. X noktasında pOH değeri 11'dir. pH değerini X noktasında 3 bulduk. Toplamları 14 olabilmesi için pOH'ın 11 olması lazım. Cevap B şıkkı, yanlışı sordum. Son soru 7. soru arkadaşlar. Asit baz dengesi, zayıf asit ve bazlarda pH, pOH hesabı. Şimdi zayıf asit ve bazlar, bu soruyu kısa yoldan çözeceğim ben size. Hidrojen derişimi iyonlaşma miktarına eşittir. İyonlaşma miktarına eşittir. Yüzde değil miktarına. O da eşittir. Kök içerisinde Ka çarpı asidin derişimi şeklinde bulunabilir. İyonlaşma miktarını bulursam ben asidin derişimini de biliyorum. Ka'yı bulabilirim. Şimdi yüzdesi iyonlaşma miktarını buluyorum. Yüzde 4 çarpı 10 üzeri eksi 3 iyonlaşıyorsa 0.25'miş asit. 0.25'te ne kadar iyonlaşır? Doğru orantı kuruyorsunuz. X eşittir 4 çarpı 10 üzeri eksi 3 çarpı 25 çarpı 10 üzeri eksi 2 bölü 10 üzeri 2. Buradan arkadaşlar 100 çarpı 10 üzeri eksi 5 çarpı 10 üzeri eksi 2'den iyonlaşma miktarı 10 üzeri eksi 5 çıkar. İşlemini yaptığınız zaman burada. İyonlaşma miktarı 10 üzeri eksi 5 eşittir. Kök içerisinde Ka çarpı asidin derişimi 0.25. Her iki tarafın karesini alırsanız arkadaşlar 10 üzeri eksi 10 eşittir Ka çarpı 25 bölü 100 1 bölü 4. Buradan da arkadaşlar Ka değeri 4 çarpı 10 üzeri eksi 10 olarak gelir. Cevap D şıkkı olur. Sorularımız bitti arkadaşlar. Hepinize başarılar, iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.